Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz. Videoya geçmeden önce sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına sizlere Hellcase kodumu ve Hellcase bağlantı linkimi bırakıyorum. Link üzerinden Hellcase'e giriş yapıp ardından promo kodu bölümüne Lowc yazıp Apply butona bastığınız takdirde %10'luk artı 70 cent bakiye alabiliyorsunuz. Yükleme sınırınız alt üst sınır olmayacak şekilde her yüklediğinizde %10'luk bonus alıyorsunuz. Ödeme seçenekleri kriptodan tutun Visa, Mastercard, Papara'dan birden fazla, birden fazla da denilmez, 30'dan fazla ödeme seçeneği mevcut. Dilediğiniz hangisi size uygunsa onu kullanın. Biz de hızlı bir şekilde bir case battle bölümüne gidelim. Fazla uzatmadan. Düşük miktardan başlayarak ilerleyelim. Şunlar benim favori kasalarım. Jaxi olmaz. Jaxi de olacak şekilde. Şöyle 248 dolarlık oda oluşturdum. Bakalım güzel itemler çıkacak mı? Umarım çıkar o da. Ya güzel, gayet güzel. Kötü demeyelim hiçbir şekilde. Evet, bu da gayet güzel. 6 kasamız daha var. Bunu da biz aldık. Aa, biz almamışız. Tamam. Gayet güzel. Aramızda pek bir fark yok. O yüzden içim rahat derken adam max item çıkardı. 25 dolarlıktan. Güzel ya. İşte bu kasaları sevme sebebim bu. Yani düşük bakiyede güzel itemler verebiliyor. Keşke biz alabilseydik bıçağı. Ve kaybettik. Ben bu kasaları hiç bozmadan bir kez daha açmak istiyorum. Bunu da umarım bıçak çıkar. Ama bana çıksın. Geldi mi? Gelmedi bu sefer ama bir kasamız daha var. O bizde büyük bir ihtimal. Maalesef. 3 tane Jaxi kasamız var. Gelir mi item? Evet. Güzel item aldık diğerlerine göre. Burada da şu arkadaşımız aldı. Henüz bakiyemiz kötü bir durumda değil. Kazanmaya devam ediyoruz bu sıra. Max item çıkarmadıkları sürece evet. Max çıkarmasa da 35 dolarlık bir M4A4 çıkarmış oldu.
Yani ne desem boş gibi. Evet. Keşke ben alabilseydim. Aramızda da öyle bir büyük bir fark yokmuş aslında. Sondaki M4A1S güzelmiş. Böyle bir kez daha oluşturalım. Ne yapalım? Böyle bu sefer çıtayı biraz yükseltelim mi? Ben niye yazamıyorum ha? 150 dolar arası itemler, kasalar gelsin. Şöyle ikisine, sonra bunu. Şöyle gayet güzel bir kasa oluşturduğumu düşünüyorum. Hemen startlayalım. Şu 5 kasadan güzel itemler bekliyorum. Ve alamadık. Evet. Gayet iyi. Süper. Bir bıçak daha alırsam fena olmaz gibi. Tamam. Yani bu savaşı ben aldığım sürece hiç problem değil. Evet, son kasamız. Ve ortadaki <laughs> adam son dakika bu Vulkan çekti. Evet. Ucu ucuna kaybetmeye devam ediyoruz. Süper. O sıra biraz daha kasa ekleyelim. Böyle 50 ile 100 arası kasalar bizim için idealdir. 190. Bir tane de şundan eklesek olmuyor. Bize şu lazım. Botu da çağırdım ama bu sefer 4 kişilik oynamak istiyorum. 4 kişilikte alma ihtimalim 3 kişiye göre daha düşük olsa da bence şu an %100 inanıyorum yani. Buradan güzel bir eldiven ve sağdaki adam güzel itemler çıkarıyor. Son iki kasamız ve güzel bir item maalesef gelmedi. Son kasamız. Buradan belki bir bıçak çıkarırsak güzel bir comeback atarız derdim. Gitti. Maalesef kaybettik. Sağlık olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.